Vitaminlerin kullanımı oldukça yaygındır fakat, aldığımız vitaminler vücudumuzda ne yapıyor? Ne işe yarıyor? Hadi vitaminleri tek tek tanıyalım. Öncelikle, vitaminler vücudumuzdaki hedeflerine nasıl ulaşır sorusuna birlikte cevap bulalım. Vitaminler, vücudumuzda karmaşık bir emilim, taşınma ve hedefleme süreciyle yayılır. Bu süreç, vitaminin suda çözünür mü yoksa yağda çözünür mü olduğuna göre büyük ölçüde farklılık gösterir. Vitaminlerin vücuda girişi genellikle besinler yoluyla olur. Sindirim sistemi, bu vitaminleri parçalayarak emilime hazır hale getirir. Besinler mideye geldiğinde, asit ve enzimlerle kısmen parçalanır. Bazı vitaminler, özellikle B on iki vitamini gibi, intrinsek faktör adı verilen özel bir proteinle birleşmesi gerekenler için bu aşama kritiktir. Vitaminlerin büyük çoğunluğunun emilimi ince bağırsakta gerçekleşir. İnce bağırsak yüzeyindeki virüsler, parmak benzeri çıkıntılar ve mikrovirüsler, emilim için geniş bir yüzey alanı sağlar. Suda çözünen vitaminlerden olan B ve C vitaminleri doğrudan ince bağırsaktan kana emilirler. Genellikle aktif taşıma veya kolaylaştırılmış difüzyon gibi mekanizmalarla bağırsak hücrelerinden geçerek kan dolaşımına katılırlar. Çoğu suda çözünen vitamin vücutta depolanmaz ve fazlası idrar yoluyla atılır, bu yüzden düzenli alım önemlidir. B on iki vitamini burada bir istisnadır, karaciğerde depolanabilir. Yağda çözünen vitaminler A, D, E, K vitaminleri, adından da anlaşılacağı gibi, yağda çözünürler. Bu nedenle emilimleri için besinlerle birlikte yağ bulunması ve safra tuzları gereklidir. Yağda çözünen vitaminler, sindirilen yağlarla birlikte misel adı verilen küçük yapılar oluşturur. Bu miseller, ince bağırsak hücreleri, enterositler tarafından alınır. İnce bağırsak hücrelerinin içinde, bu vitaminler ve yağlar şilomikronlar adı verilen daha büyük lipoprotein yapılarına dahil edilir. Şilomikronlar, doğrudan kana değil, lenfatik sisteme salınır. Lenfatik sistem, sonunda kan dolaşımına katılır. Yağda çözünen vitaminler, suda çözünenlerin aksine vücutta, özellikle karaciğerde ve yağ dokusunda, depolanabilirler. Bu yüzden aşırı alımları toksisiteye neden olabilir. Kan, vitaminleri hücrelere, dokulara ve organlara taşımak için bir otoban görevi görür. Suda çözünen vitaminler genellikle kan plazmasında serbestçe veya küçük taşıyıcı proteinlere bağlı olarak dolaşır. Hedef hücreler, ihtiyaç duyduklarında bu vitaminleri kan dolaşımından alırlar. Yağda çözünen vitaminler ise, kan dolaşımında genellikle lipoproteinler, şilomikron artıkları, L D L, H D L gibi veya özel taşıyıcı proteinlere, örneğin A vitamini için retinol bağlayıcı protein R B P, D vitamini için D vitamini bağlayıcı protein, bağlı olarak taşınır. Bu taşıyıcılar, vitaminlerin suda çözünen kan ortamında stabil kalmasını ve belirli dokulara hedeflenmesini sağlar. Hedef hücrelerin yüzeyinde veya içinde, vitaminleri tanıyıp hücre içine alan reseptörler veya taşıyıcı proteinler bulunur.
Bu mekanizmalar, vitaminlerin doğru hücrelere girmesini sağlar, özellikle B grubu vitaminler, çoğu zaman enzimlerin aktivitesini destekleyen koenzimler olarak işlev görür. Enzimler, vücuttaki binlerce kimyasal reaksiyonu hızlandıran proteinlerdir. Vitaminler, bu reaksiyonların gerçekleşmesi için anahtar bir bileşen olarak görev yapar. Örneğin, B vitaminleri karbonhidrat, yağ ve protein metabolizmasında enerji üretimine yardımcı olan enzimlerle birlikte çalışır. D vitamini gibi bazı vitaminler, aslında bir hormon gibi davranır. Hedef hücrelerdeki özel reseptörlere bağlanarak gen ifadesini etkiler ve belirli proteinlerin sentezini tetikler, örneğin, kalsiyum emilimini sağlayan proteinler, C ve E vitaminleri gibi antioksidan vitaminler, hücreleri serbest radikallerin neden olduğu hasardan korur. Hücre içinde serbest radikalleri nötralize ederek hücre bütünlüğünü korumaya yardımcı olurlar. Bu video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı ve bilimsel içerikler için abone olmayı unutmayın. Gelecekte neler mümkün olacak, birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Bilimle kalın, görüşmek üzere.